Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Korkunun derinliklerine inmeye cesaretiniz var mı? O zaman doğru yerdesiniz. Gençken hayatımı ormanların derinliklerinde geçirme fırsatı bulmuştum. İnsanların betondan, çelikten dünyalarında yaşarken hayalini bile kuramayacakları bir huzuru doğanın içinde bulmuştum. Orman bana bir yandan sonsuz bir özgürlük duygusu verirken, diğer yandan da derinlerde yatan bir tehlikenin sessiz fısıltılarını taşıyordu. yirmili yaşlarımın başında gençliğin verdiği enerji ve özgüvenle dolup taşarken bu karanlık fısıltılar benim için önemsizdi. Orman benim evim gibiydi. Ağaçların hışırtısı, kuşların cıvıltısı ve nehirlerin şırıltısı benim huzur verici melodilerimdi. İlk olarak küçük bir kasabada ormancı olarak işe başladığımda bu işin beni ne denli değiştireceğini tahmin bile edemezdim. Güneşin doğuşuyla birlikte başladığım işler genellikle gün batımına kadar sürerdi. Sabahları ormanın serin havasında çalışmak bana hem fiziksel hem de zihinsel bir dinginlik verirdi. Ancak gün ışığı ormanın içine daha derinlemesine nüfuz ettikçe atmosfer de değişirdi. Sabahın taze enerjisi öğle saatlerinde yerini ağır bir sessizliğe bırakır. Bu sessizlik ise bazen akşamüstüne doğru rahatsız edici bir gerginliğe dönüşürdü. Bu huzursuzluk özellikle ormanın daha derin, daha az bilinen bölgelerine yaklaştığımda belirginleşirdi. Zamanla bu hisse alıştığımı düşünüyordum ama derinlerde bir yerlerde ormanın bir sırrı sakladığını hep hissediyordum. Bu sırrı keşfetmeye kalkışmak aklımın ucundan bile geçmezdi. Orman sadece bir işti, bir yaşam biçimiydi. Onun karanlık yüzü benim dünyama ait değildi. En azından o zamanlar öyle düşünüyordum. Bir gün işverenim bana ormanın daha önce gitmediğim bir bölgesinde çalışmamı söylediğinde bu görev beni hem heyecanlandırmış hem de biraz ürkütmüştü. Daha önce hiç ayak basmadığım, haritalarda bile işaretlenmemiş olan bu alan, kasabanın yaşlıları arasında sadece kayıp yol olarak biliniyordu. Adının nereden geldiği hakkında çok fazla bilgi yoktu. Sadece yıllar önce oraya giden birkaç kişinin geri dönmediği söylenirdi. Ama ben, gençliğin verdiği cesaretle bu hikayelerin sadece basit söylentiler olduğunu düşündüm. İnsanlar anlamadıkları şeylerden korkar diye düşündüm. Orman ise benim için anlamadan da sevdiğim bir yerdi. O sabah erkenden yola koyuldum. Hava açık, gökyüzü masmaviydi. Sanki bütün doğa beni bekliyormuş gibi bir his vardı içimde.
Gözümde bu yolculuğun bana sadece yeni ağaç türlerini göstereceği, belki birkaç vahşi hayvanla karşılaşmama neden olacağı düşüncesi vardı. Yol, yavaşça tanıdık bölgelerden ayrılarak daha önce hiç görmediğim ağaçlarla dolu bir alana doğru ilerlemeye başladı. Her adımda içimdeki huzursuzluk biraz daha büyüdü. Ama bu huzursuzluğu bastırmak için her zamanki gibi doğanın içinde olmanın verdiği dinginliğe odaklandım. Ormanın derinliklerine girdikçe ağaçlar daha sık, güneş ışığı ise daha seyrek hale geldi. Yol neredeyse görünmez bir hal aldı. Sadece sık ağaçların arasında zar zor seçilebilen bir patika gibi görünüyordu. Etraftaki bitki örtüsü tanıdık olmayan bir yeşilin farklı tonlarıyla kaplıydı. Bazı ağaçlar yıllar boyunca insan elinden uzakta büyüdükleri için muazzam boyutlara ulaşmıştı. Gövdelerindeki derin yarıklar ormanın bu kısmının ne kadar eski olduğunu hatırlatır gibiydi. Bu bölge diğer yerlerden çok farklıydı. Sanki burada zaman durmuştu. Güneş yavaşça batıya kayarken yolculuğumun sonuna yaklaştığımı hissettim. Fakat bu his bir rahatlamadan ziyade giderek artan bir tedirginlik hissi doğuruyordu. Yolun sonuna doğru ilerlerken havadaki sessizlik daha da yoğunlaştı. Kuşların cıvıltıları kesilmiş, sadece ayak seslerim ve nefes alışlarım duyuluyordu. Bu sessizlik ormanın diğer bölgelerinde alışık olduğum bir durum değildi. Her zaman canlı olan doğa burada sanki derin bir uykudaymış gibi görünüyordu. Sanki doğa bile burada var olan bir şeyi rahatsız etmekten çekiniyor gibiydi. Sonunda karşımda beliren manzara tüm bu gerginliklerimin nedenini açıklar gibiydi. Yoğun ağaçların arasında ormanın derinliklerine gizlenmiş bir yapı gördüm. Bu, taşlardan yapılmış eski ve devasa bir tapınaktı. Görünüşte terk edilmişti ancak etrafında dolanan tuhaf bir enerji vardı. Tapınağın varlığı beni ürküttü çünkü burası ormanın hiçbir haritasında yoktu ve kasabada da hiç kimse böyle bir yapıdan bahsetmemişti. Bu tapınak, ormanın gizlediği karanlık bir sırdı. Bu eski tapınağın önünde dururken içimdeki merakla korku arasında gidip geliyordum. Aklımın bir köşesi geri dönmem gerektiğini söylüyordu ama bir başka parçam ise bu eski yapının içine girip ne sakladığını görmek için can atıyordu. Birkaç derin nefes aldım ve cesaretimi toplayarak tapınağın büyük taş kapısına doğru ilerledim. Kapı ağır görünmesine rağmen hafif bir dokunuşla gıcırdayarak açıldı. İçeriden gelen soğuk bir hava dalgası yüzüme çarptı. Bu soğuk sadece sıcaklığın düşüklüğünden değil, aynı zamanda ruhumda hissettiğim bir soğuktan geliyordu. Tapınağın içi dışarıdan tahmin ettiğimden çok daha büyüktü. İçeride sadece birkaç dar pencere vardı ve bunlardan süzülen zayıf gün ışığı duvarlarda tuhaf gölgeler yaratıyordu.
Duvarların çoğu zamanla aşınmış taşlardan yapılmıştı ama dikkatli bakınca bu taşların üzerindeki karmaşık ve ürpertici sembolleri fark ettim. Bu semboller daha önce hiçbir yerde görmediğim türden figürlerle doluydu. Tanrısal varlıklar, karmaşık geometrik şekiller ve karanlık bir ayine işaret eden sahneler. Bu semboller sanki bir tür eski, unutulmuş dinin izlerini taşıyordu. Yerde kalın bir toz tabakasıyla kaplanmış olan geniş bir salon vardı. Bu toz tabakasının üzerinde son derece taze gibi görünen izler dikkatimi çekti. İzler, birilerinin bu tapınağa benden önce girdiğine işaret ediyordu. Kim ya da neyin bu tapınağa geldiğini bilmiyordum ama buranın terk edilmiş olmadığına dair net bir işaret vardı. İzlerin peşine takıldım ama her adımda içimdeki korku büyüyordu. Sanki izlerin sahibi hala buradaydı ve beni izliyordu. Tapınağın derinliklerine indikçe etrafımı kaplayan karanlık daha da yoğunlaştı. Yol boyunca birkaç yerden yeraltı suları damlıyordu ve bu sesler tapınağın içindeki ölüm sessizliğini daha da rahatsız edici bir hale getiriyordu. Tapınağın en alt katmanına indiğimde önüme çıkan manzara beni dehşete düşürdü. Burada geniş ve yuvarlak bir salon vardı. Duvarları çok eski zamanlardan kalma gibi görünen devasa figürlerle kaplıydı. Bu figürler insanlar ve hayvanların garip bir karışımı gibi görünüyordu. Hepsi tapınağın ortasında yer alan büyük bir sunağa doğru eğilmişti. Sunak ürkütücü bir şekilde iyi korunmuş görünüyordu. Üzerinde eski bir kan tabakası, kurumuş ama hala belirgin olan korkunç bir ayinin izlerini taşıyordu. Bu kadar taze ve canlı görünen kan izleri buranın hala aktif bir şekilde kullanıldığını gösteriyordu. Sanki yüzyıllardır süregelen bir ayinin yakın zamanda yeniden canlandığına işaret ediyordu. Sunaktaki izler burada yapılan ritüellerin sadece bir başlangıç olduğunu hissettiriyordu. Tam bu sırada tapınağın derinliklerinden gelen ayak seslerini duydum. Ayak sesleri büyük bir grubun ağır adımları gibi geliyordu. Yankılanan sesler onların yaklaştığını gösteriyordu. Panikle hızlıca saklanacak bir yer aradım ve sunağın arkasındaki bir gölgeye doğru koştum. Nefesimi tutarak yaklaşan adımları dinlemeye başladım. Kısa bir süre sonra bir grup insanın tapınağa girdiğini gördüm. Hepsi siyah cübbeler giymiş, yüzleri kapalı figürlerdi. Her birinin elinde solgun bir ışık saçan meşaleler vardı. Bu insanlar tarikat üyeleriydi. Grup sunağın önünde toplandı ve sessizce ayine hazırlanmaya başladı.
O an burada ne tür bir ritüel yapacaklarını anlamıştım. Sunak, orman tanrısı ya da daha kötüsü bir şeytani varlık için hazırlanmıştı. Tarikat üyeleri tapınak boyunca sıralandı ve başladıkları ayin derin ve melodik bir tonda eski bir dilde söylenen dualarla başladı. Bu dualar tapınağın taş duvarlarından yankılanarak tapınağın içindeki karanlığı daha da derinleştiriyordu. Duaların anlamını bilmiyordum ama her kelimesi içimdeki korkuyu daha da artırıyordu. Bu korkunç ayine tanıklık ederken tarikatın gerçekten ne kadar tehlikeli olduğunu anladım. Gözlerim sunağa odaklanmışken tarikat üyelerinin yavaşça sunağa yaklaştığını gördüm. İçlerinden biri büyük bir bıçağı havaya kaldırdı ve sanki bir kurban bekliyormuş gibi sunağa doğru eğildi. O anda burada ne yapmaya çalıştıklarını anladım. Tarikat bir insan ya da hayvan kurban ederek karanlık bir varlığı çağırmaya çalışıyordu. Ve ben onların bu karanlık ayininin tam ortasındaydım. Bu noktada korku öyle bir seviyeye ulaştı ki vücudum titremeye başladı. Saklandığım yerden çıkıp kaçmak istedim ama ayin devam ettikçe vücudum adeta taş kesilmiş gibiydi. Sadece nefes alışlarımın hızlandığını hissedebiliyordum ama hiçbir hareket yapamıyordum. Bu korku dolu anlar sanki saatlerce sürdü. Ayin devam ederken tarikat üyeleri birdenbire durdu. Tapınağın içi derin bir sessizliğe büründü ve bu sessizlik korkunun en üst noktasına çıkmama neden oldu. Ayin devam ederken tarikat üyelerinin bir şey beklediğini fark ettim. Sessizlik o kadar yoğundu ki tapınağın duvarları bile bu sessizlikten etkileniyor gibi görünüyordu. Gözlerim sunağın üzerindeki bıçağa ve tarikat üyelerinin ellerinde tuttuğu meşalelere odaklandı. Sanki tapınağın karanlık taş duvarları bu ışıkların altında kıvranıyordu. Bu sessizlik bir tür önsezi gibiydi. Büyük bir şeyin, korkunç bir varlığın ortaya çıkmasını bekliyor gibiydiler. O sırada tapınağın ortasında, sunağın hemen üzerinde havada asılı duran garip bir sis belirmeye başladı. Bu sis yavaşça yoğunlaşarak karanlık bir varlık formunu aldı. Sis, önce belirli bir şekle bürünmeden sadece bir gölge gibi görünüyordu ama zamanla bu gölge insan formuna benzer bir şekil almaya başladı. Gözlerim bu karanlık varlığa kilitlendi, sanki doğaüstü bir gücün etkisi altındaydım. Sis yavaşça yoğunlaştıkça bu karanlık varlık da giderek daha belirgin hale geldi. Tapınağın taş duvarlarından yankılanan bir uğultu sesi duyulmaya başladı. Bu ses, tarikat üyelerinin dualarıyla birleştiğinde tapınağın içindeki gerilimi dayanılmaz bir noktaya taşıdı.
Bu varlık sonunda tam anlamıyla form kazandığında karşımda insan gözleri olan ama insana ait olmayan bir yüz belirdi. Yüzü tarif edilemez bir çarpıklıkla doluydu. Sanki binlerce ruhun acısını ve öfkesini taşıyordu. Gözleri doğrudan ruhuma bakıyormuş gibi hissettirdi. Sadece bakışları bile beni derin bir dehşete sürükledi. Varlık sunağın üzerinde dururken tarikat üyeleri birer birer diz çökerek onu selamladı. Bu selamlamanın ardından sunağın üzerindeki bıçağı havaya kaldıran lider bir adım öne çıktı ve yüksek sesle bir şeyler söylemeye başladı. Sözleri daha önce duyduğum dualardan farklıydı. Bunlar kesinlikle bir çağrıydı, bir talimat, bir emir gibi yankılandı. Kelimeler tapınağın taş duvarlarında yankılandıkça karanlık varlık yavaşça sunağın üzerinde hareket etmeye başladı. Bu herhangi bir insan ya da hayvan hareketi gibi değildi. Varlık adeta havada süzülüyor, her hareketinde etrafındaki hava dalgalanıyordu. Bu durum varlığın gerçek doğasını anlamamı daha da zorlaştırdı. İnsan aklının algılayabileceği bir varlık değildi bu. Bu varlık doğanın kendisinden daha karanlık bir yerden, belki de cehennemin derinliklerinden geliyordu. Varlık sunağın üzerine eğildiğinde lider bıçağı yavaşça indirdi ve sunağın yüzeyine dokundurdu. Bu dokunuşla birlikte sunağın üzerinde yer alan eski kan izleri yeniden canlandı. Kurumuş kan sanki yeniden taze kanla dolmuş gibi akmaya başladı. Bu olay sadece bir illüzyon değildi. Varlığın sunağa dokunması eski bir ayinin yeniden canlanmasını sağlamıştı. Kan, sunağın her yanını kapladığında tarikat üyeleri daha da yoğun bir şekilde dualarını tekrarlamaya başladılar. Bu dualar varlığın gücünü artırıyormuş gibi görünüyordu bir anda. Sunağın üzerindeki kan bir tür enerji dalgası olarak tapınağın etrafına yayıldı. Bu enerji dalgası tapınağın karanlık duvarlarına çarpıp geri dönüyordu. Her geri dönüşte enerji daha da yoğunlaşıyor, tarikat üyelerini ve sunağı çevreleyen karanlık varlığı güçlendiriyordu. Bu döngü varlığı daha da tehlikeli hale getiriyordu. Tapınağın içindeki hava bile bu enerjiden etkilenmişti. Her nefes alışımda bu karanlık enerjinin içime çekildiğini hissedebiliyordum bu noktada, saklandığım yerden çıkmak için büyük bir istek duydum. Ancak vücudum hala hareket etmiyordu. Sadece nefes alışlarım ve kalp atışlarım vardı. Ama bu, tarikatın yarattığı bu dehşet verici manzaradan kaçmamı sağlamaya yetmiyordu.
Tapınağın içindeki bu karanlık ayin sanki benimle bir oyun oynuyordu. Varlığın bana bakışlarını hissetmeye başladım. Sanki beni fark etti. Tarikat üyeleri fark etmese bile bu karanlık varlık beni görüyordu. O an saklanacak hiçbir yerin kalmadığını anladım. Kaçacak yol yoktu. Burada, bu tapınakta, bu karanlık varlıkla yüzleşmek zorundaydım. Bu durum kaçınılmaz bir gerçeklik haline gelmişti. Tarikat, bu karanlık varlığı tamamen uyandırdığında onunla yüzleşecek olan kişi bendim. İçimdeki korku artık dayanılmaz bir boyuta ulaşmıştı. Ancak bu korku aynı zamanda bana bir tür güç de veriyordu. Bu güç hayatta kalma içgüdüsüydü. Bu güçle bir anlığına hareket edebildim. Bir adım geri çekildim ama bu bile beni tarikatın dikkatinden kaçırmadı. O an tapınağın içindeki hava değişti. Tarikat lideri sunağın üzerindeki kanı ellerine sürdü ve bu hareket varlığın dikkatini tamamen üzerine çekti. Varlık sunağın üzerinden yükseldi ve tapınağın ortasına doğru hareket etti. Tarikat üyeleri varlığa doğru eğildi ve dualarını daha da yoğunlaştırdı. Bu, varlığın gücünü artırmak için yaptıkları son bir ritüeldi. Ancak bu ritüelin amacı neydi? Bu varlığı tamamen dünyaya getirmek mi, yoksa başka bir boyuta göndermek mi? Cevabı bilmiyordum ama bunu öğrenmek istemediğimi de biliyordum. Bu dehşet verici anlar hayatımın geri kalanını tamamen değiştirecek bir deneyim haline gelmişti. Varlık, sunağın üzerinden tamamen ayrıldığında tapınağın içindeki tüm meşaleler aynı anda söndü. Karanlık tapınağı tamamen kapladı ve sadece varlığın gözleri bu karanlığın içinde parlıyordu. Bu gözler doğrudan bana bakıyordu. Artık saklanacak hiçbir yerim yoktu. O an tüm cesaretimi topladım ve ayağa kalktım. Tapınağın karanlık taş zemininde yankılanan ayak seslerim tarikat üyelerinin dikkatini çekti. Hepsi birdenbire bana döndü. Ama en çok korktuğum şey varlığın dikkatini çekmekti. Ve bu dikkat şimdi tamamen üzerimdeydi. O an ne yapmam gerektiğini biliyordum. Hiç düşünmeden tapınağın çıkışına doğru koşmaya başladım. Arkama bakmadan sadece önümdeki karanlık yola odaklandım. Her adımda arkamda yankılanan seslerin beni takip ettiğini hissediyordum. Tapınağın karanlık taş duvarları kaçışımı zorlaştırıyordu. Sanki duvarlar bu kaçışı engellemek için üzerime kapanıyordu. Ama ben hayatta kalmak için son bir umutla koşuyordum. Karanlık tapınağın içinde büyüdükçe çıkışa ulaşmamın imkansız olduğunu düşünmeye başladım. Ama bu düşünceler beni durdurmadı. Koştukça içimdeki hayatta kalma isteği daha da güçlendi. Tapınağın çıkışına yaklaştıkça arkamdaki sesler giderek azalmaya başladı.
Ama bu sessizlik bana bir rahatlama getirmedi. Aksine korkunun daha da derinleşmesine neden oldu. Çünkü biliyordum ki bu sessizlik sadece fırtına öncesi bir durgunluktu. Sonunda tapınağın çıkışını gördüm. Bu çıkış bana kurtuluşun kapısını aralamış gibiydi. Ancak tam o anda arkamda yankılanan derin bir ses duyuldu. Bu ses tarikat liderinin sesi olamazdı. Bu, tapınağın karanlık varlığının sesi olmalıydı. Ses doğrudan ruhuma hitap eden bir fısıltı gibi geliyordu. Bu fısıltı beni geri çağırıyor, tapınağın derinliklerine doğru çekmeye çalışıyordu. Ama ben bu çağrıya kulak asmadım. Tüm gücümle kapıya doğru koşmaya devam ettim. Kapıya ulaştığımda dışarıdaki taze hava yüzüme çarptı. Bu hava tapınağın içindeki karanlık enerjiden tamamen farklıydı. Ama bu beni tamamen rahatlatmadı. Ormandaki karanlık tapınağın içindekinden farklı olsa da hala bir tehlike içeriyordu. Tapınaktan dışarı çıkmak sadece bir aşamaydı. Asıl tehlike ormandan kurtulup kurtulamayacağımdı. Ormanın derinliklerine doğru koşmaya başladım ama her adımda arkamda bir şeyin beni takip ettiğini hissediyordum. Bu takip sadece fiziksel bir tehdit değildi, aynı zamanda ruhsal bir tehditti. Tapınağın karanlık varlığı beni ormanda da rahat bırakmıyordu. Her adımda arkamda yankılanan fısıltılar duyuyordum. Bu fısıltılar adeta zihnimi ele geçirmeye çalışıyordu. Ama ben bu fısıltılara karşı koyarak ormandan çıkmaya çalıştım. Koşarken her an arkamda bir gölge belirecekmiş gibi hissediyordum. Ama bu gölge asla tam anlamıyla görünmüyordu. Sadece varlığını hissettiriyordu. Ormandan çıkmak hiç bu kadar zor olmamıştı. Ağaçlar adeta üzerime kapanıyormuş gibiydi. Sanki orman beni geri çekmeye çalışıyordu. Ama ben tüm gücümle koşmaya devam ettim. Ormandan çıkışa yaklaştığımda arkamdaki fısıltılar daha da yoğunlaştı. Bu fısıltılar doğrudan kulaklarıma değil, ruhuma hitap ediyordu. Bu sesler zihnimin derinliklerine sızarak beni etkisi altına almaya çalışıyordu. Sonunda ormanın kenarına ulaştım. Ormanın dışına adım attığım anda tüm sesler kesildi. Bu ani sessizlik beni hem rahatlatmış hem de daha fazla korkutmuştu. Ormanın dışına çıkmıştım ama bu fısıltılar hala zihnimde yankılanıyordu. Tapınaktan kaçmış olabilirdim ama bu kaçış beni tamamen özgür bırakmamıştı. Korku hala içimdeydi ve bu korku hayatımın geri kalanını etkileyecekti.
Bu deneyimden sonra kasabaya geri döndüm. Ama bu kasaba artık bana güvenli gelmiyordu. Her köşede, her gölgede tapınağın karanlık varlığını hissediyordum. Bu his beni her geçen gün daha fazla etkiliyordu. Kimseye ne yaşadığımı anlatamadım. Çünkü bu sadece benim içimde yaşayan bir korkuydu. Tapınaktaki o varlık beni takip etmeye devam ediyordu. Bu takip sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir takipti. Bu durum artık katlanılmaz bir hal aldığında başka bir şehre taşınmaya karar verdim. Ama taşınmak bu korkuyu geride bırakmamı sağlamadı. Yeni şehirde bile ormanın karanlık fısıltıları hala zihnimde yankılanıyordu. Bu korku benimle birlikte taşınmıştı. Tapınağın karanlık varlığı artık hayatımın bir parçasıydı. Bu varlık beni hiçbir zaman tamamen bırakmadı. Yeni bir şehre taşınmak bana başta bir rahatlama gibi gelmişti. Ormanın derinliklerindeki o karanlık tapınağı geride bırakmak istemiştim. Ancak taşındığım bu yeni şehir her ne kadar farklı bir atmosfere sahip olsa da geçmişimin gölgeleri peşimi bırakmadı. Şehirdeki ilk günlerim ormandaki dehşet verici olayları unutmaya çalışmakla geçti. Ama bu kolay değildi. Çünkü her gece rüyalarımda o tapınağı, karanlık varlığı ve onun bana bıraktığı korkuyu görüyordum. Bu korku artık sadece gecelerimin değil, gündüzlerimin de bir parçası haline gelmişti. Yeni bir hayat kurmaya çalışırken her köşede o karanlık varlığın gölgesini hissediyordum. Gözlerimi kapattığımda hala tapınaktaki o soğuk havayı, sunağın üzerindeki kurumuş kanı ve tarikat üyelerinin korkutucu dualarını duyuyordum. Bu, kaçınılmaz bir gerçeklik haline gelmişti. Artık bu korkuyla yaşamaya alışmam gerekiyordu. Zamanla şehirdeki hayatımda bir düzen kurmaya başladım. Yeni bir iş buldum, yeni insanlarla tanıştım ve hayatıma devam etmeye çalıştım. Ama bu sadece yüzeydeydi. İçimde hala o korku vardı. Bu korku asla tamamen geçmedi. Günlük işlerimde bile tapınağın karanlık gölgeleri beni takip ediyordu. Zihnimin bir köşesinde o varlığın beni izlediğini ve her an geri dönebileceğini biliyordum. Bu durum beni sosyal ilişkilerimde de etkiledi. İnsanlarla konuşurken hep bir mesafe koymaya çalışıyordum. Onlara tamamen güvenemiyordum. Çünkü içimdeki korku her an yüzeye çıkabilir ve onları da etkisi altına alabilirdi. Bu nedenle yeni arkadaşlıklar kurmak benim için zor oldu. Herkesin normal olarak gördüğü şeyler benim için bir tehdit gibi görünüyordu.
Bu tehdit aslında tamamen benim zihnimdeydi ama bu durumu kontrol edemiyordum. Yeni şehirde geçirdiğim ilk yıl bu korkuyla başa çıkmaya çalışmakla geçti. Ama zamanla bu korkunun beni ne kadar değiştirdiğini fark etmeye başladım. Artık eskisi gibi biri değildim. Ormandaki o genç, cesur ormancı gitmişti. Yerine sürekli tetikte olan, korkularıyla yaşayan biri gelmişti. Bu değişim beni derinden etkiledi. Eskiden doğanın içinde hissettiğim huzur artık yerini sürekli bir gerilime bırakmıştı. Bu gerilim hayatımın her alanını etkiliyordu. Sonunda bu korkunun beni tamamen tüketmesine izin veremeyeceğimi anladım. Bununla başa çıkmanın bir yolunu bulmam gerekiyordu. Bu yüzden yaşadıklarımı yazmaya karar verdim. Kendi hikayemi yazmak bu korkuyu kontrol altına almanın bir yolu olabilir diye düşündüm. Kağıda dökülen kelimeler belki de içimde biriken bu korkuyu biraz olsun hafifletebilirdi. Ama bu hikaye aynı zamanda bir uyarı da olacaktı. Ormanın derinliklerinde gizlenen karanlık sırların hiçbir zaman tamamen unutulamayacağını gösterecekti. Hikayemi yazdıkça yaşadıklarımı yeniden yaşamak zorunda kaldım. Bu benim için kolay bir süreç değildi. Ama her kelime beni biraz daha rahatlattı. Bu korku dolu anıları yeniden canlandırmak aslında onları kabul etmemi sağladı. Çünkü bu korkular benim bir parçam haline gelmişti. Onlardan kaçmak mümkün değildi. Ama onlarla yaşamayı öğrenmek belki de tek çareydi. Artık hayatıma devam ediyorum ama bu karanlık gölgeler hala benimle. Onlarla yaşamayı öğrendim ama onları tamamen unutmadım. Çünkü unuttuğum an onların geri döneceğini biliyorum. Ve bu geri dönüş benim için son olabilir. Bu yüzden sürekli tetikteyim. Hayatımın her anında bu karanlık varlığın izlerini takip ediyorum. Belki de bu benim kaderimdir. Karanlık bir sırrı keşfetmenin bedelidir. Bu bedeli ödemek zorundayım ve bu bedel hayatım boyunca sürecek bir korkudur. Bu hikayeyi dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.